Merhaba arkadaşlar. Merhaba Türkiye'deki dostlarım. Dünyadaki tüm dostlarım. Bugün benim için onurlu bir, gururlu bir gün. Bugün 2010 yılında Kasım'ın 6'sında cezaevine girmiştim. Bak yine aynı mevsim ve aynı tarih. Aradan geçen 13 yıl. Bu 13 yıl içerisinde 3 yılı cezaevinde kalmak şartıyla hayatımızı alt üst eden, zulmeden devasa bir örgütün mağdurları olarak da mücadele ettik. Ama bir gün olsun geri adım atmadık. Bir gün olsun diz çökmedik. Hep onlarla savaştık. Hala bugün dahi savaşıyorum. Çünkü bu örgüt tüm ülkemizin kılcal damarlarına girmiş, acımasız, vahşi bir örgüt. Tabii hala Türkiye'de değişik yerlerde makamlarda görev yapan çok kişiler var. Hala temizlenmedi. İnşallah temizlenecek. Ama bugün tarihiyle 13 yıldır süren davamız bugün beratla sonuçlandı. O 388 yılla yargılandım ve aklınıza gelmeyecek iftiralara maruz kaldım. Ben bir aile reisiyim. Benim de çocuklarım var. Yıllarca ben çocuklarıma karşı mahcup eden, bana hırsız diyen, bir sürü yafta yapıştıran herkese buradan seslenmek istiyorum. Türkiye Cumhuriyeti Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhuriyetidir. Bugün Mustafa Kemal Atatürk'ün askeri okulu okuduğu okulun önünden bu röportajı veriyorum. Herkes haddini bilsin. Adalet geç de olsa tecelli edeceğini ben biliyordum. Ve tüm yıllarca isyanım, bağırmam, çağırmam haklı olduğum içindi. Ve bugün tescillendi. Çok şükür Akpak bugün tüm Türkiye kamuoyunun karşısındayım. Ve şunu söylüyorum. Bir an önce şeker fabrikasındaki yöneticiler istifa etmeli. Biz görevimizi tekrar başlamalıyız. Ayrıca şunu net olarak söylüyorum. Madalya taktım diyen bir siyasetçi vardı. Madalyasını alsın, münasip bir yere taksın. Saygılar sunuyorum.